Evet arkadaşlar merhaba.
Veriyoruz. Bu kapsamda her yıl 17 Haziran tarihinde çölleşme ve
Tona indirilmesi hedefleniyor.
Esas sebebi insanın.
Bugün arazi tahribatı nedeniyle küresel arazi yüzeyinin yaklaşık 1/4'ünün üretkenliği düşmüş durumda. İklim değişikliğinin etkisiyle kurak alanlarda verimin 2050 yılında %40 civarında azalacağı tahmin ediliyor. Ülkemiz iklim ve topografya yapısı nedeniyle erozyona karşı hassas bir konumda. Yüz ölçümümüzün yaklaşık 1/4'ü yani %22,5'u yüksek çölleşme hassasiyetine sahip. İçinde bulunduğumuz Akdeniz Havzası kurak ve iklim değişikliğinden en çok etkilenecek bölgeler arasında. Türkiye'de uzun yıllar sıcaklık ortalaması 13,5 derece iken geçen yıl sıcaklık değeri 1,4 derece gibi önemli bir artışla 14,9 dereceye yükseldi. Yağış miktarımız da maalesef her geçen yıl azalıyor. Bugüne kadar 65 ilimizde toplam 9 milyon 155 hektar olan 376 ovamızı koruma altına aldık. 2023 hedefimiz olan 300 büyük ovaya Mayıs ayında ulaştık ve hedefimizi de güncelleyerek 500'e çıkardık. Tarımsal arazilerimizin ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyor ve tarımsal arazilerimizin korunması konusunda azami hassasiyet gösteriyoruz. 2002 öncesi yıllık tarım dışına çıkartılan arazi miktarı yaklaşık 120 bin ortalama iken, hektar iken bu rakamı hükümetlerimiz döneminde ortalama 60 bin hektarlara indirdik. Ve son dönemde özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tarımsal üretime verdiği önem sayesinde tarım dışına çıkarılan arazi miktarını yıllık ortalama 14 bin hektara düşürdük. Değerli konuklar, yaptığımız tüm bu çalışmalar sonucunda 1970'li yıllarda erozyonla taşınan toprak miktarı yıllık 500 milyon ton iken bu miktarı 3,5 kattan fazla azaltarak 2020 yılı sonu itibariyle bunu ilk defa kamuoyuna açıklıyoruz, 140 milyon tona düşürdük. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bakan olarak atandığımda 154 milyon tondu. Bununla ilgili olan hedefimiz, 2023 hedefimiz ise 130 milyon tona düşürmek. Geçen yıl tabii ki mücadelemizle meteorolojik kuraklık tarımsal kuraklığa dönüşmedi. Ama maalesef bu sene Meteorolojik olan kuraklık, geçen yıla göre daha da az yağış alan rejimle beraber bir tarımsal kuraklığa dönüşmüş vaziyette. Biz tabii ki buradaki tarımsal üretim kayıplarımızın minimumda olmasını, köylümüzün, çiftçimizin, üreticimizin hasarlarının karşılanmasıyla ilgili bunlara girmeyeceğim. Birçok tedbir aldık. Almaya da devam edeceğiz. Çünkü gıda güvenliği konuları bu saymış olduğumuz biraz önceki konuların hepsiyle ilintili. Bu sebeple biz bu konudaki gayretlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Mahsul olmadığı zaman, kuraklık olduğu zaman Anadolu köylüsü 30-40 sene öncesine kadar mahsul olmadığında, kuraklık olduğunda hem kendi açtı hem de hayvanı açtı. Bizim davamız bozkırla yeşilin davası. Ve bu davada hakikaten son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği enerji ve ışıkla biz çok mesafe aldık. Ve bu davada millet bizim yanımızda Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durdu. Son 18 yılda işte az önce saydım 275 baraj nerede? Üzerine 600 baraj daha ekledik. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca 275 baraj yapıyorsunuz. Üzerine son 20 yılda, 19 yılda 600 baraj daha ekliyorsunuz. 5.4 milyar fidan dikiyorsunuz ve dünyada ve Avrupa'da sayılı ülkeler arasına giriyorsunuz. Yeşili arttıran ülkeler. Bu rakamları biz söylemiyoruz. Bu rakamları işte uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler, FAO, OECD ve diğer uluslararası kuruluşlar söylüyor. Bizim davamız bozkırla yeşilin davası ve bu bozkırın yeşil olması gerekiyor. Bu bozkırın yeşil olması için de biz her gün her düşen yağmur damlasını ülkemiz topraklarında tutmak için projelerimize devam edeceğiz. Yeraltı barajlarından bahsetmedim ama son 3 yılın konusudur. Yine yeraltı barajlarını yapmaya başladık. Yeraltı barajları özellikle Türkiye'de çok fazla gündeme alınmamıştı ama benim gelişimle beraber de bir kurak ülke olmaya aday bir ülkenin mutlaka yeraltı barajları olması ve depolama sistemlerinin en azından bir kısmının yer altında olması gerektiğini düşündüm. Ve devlet su işlerimizle, su yönetimimizle ciddi bir plan yaptık. 2023 yılına kadar da 150 tane yeraltı barajı bitireceğiz. Ve ben inanıyorum ki Türkiye belirli bir zaman içerisinde %5-10 depolamasını yer altında yapabilirse gelecekte daha kurak yıllarda hem tarımsal üretim açısından hem de içme suyu açısından hem de insani kullanım açısından çok daha iyi bir noktada olabileceğiz diye düşünüyorum.
Tabii ki tüm bu çalışmalarda, tüm bu gayretlerde son 19 yılda gerek ulusal gerekse uluslararası arenada toprağımıza, suyumuza, doğamıza, çevremize yönelik çalışmalarda desteğini bizden esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda, nezdinizde şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Özellikle son 19 yılda çölleşmeyle ve kuraklıkla ilgili mücadelede hakikaten çok ciddi çalışmalara imza attık. Ancak gerçekleştirdiğimiz her çalışma bize daha fazlasını yapmak adına da yeni ufuklar açtı. Kısacası daha gidilecek çok yolumuz var. Bu vesileyle Çölleşme ve Kuraklık Günü'nün tüm dünya için hayırlı olmasını diliyorum. Atalarımızın bizlere emanet ettiği ve bizim de gelecek nesillere miras olarak bırakacağımız bu bereketli toprakları çölleşme ve erozyona teslim etmeyeceğiz.
Sayın Bakanım, bir müddet daha misafir etmek isteriz efendim sizi. Plaket alan değerli konuklarımızı yerlerinde ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız. Buyursunlar. Günün anlam ve önemine dair Sayın Genel Müdür'ün Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürü Sayın Nurettin Taş'ın Sayın Bakanımıza bir hediye arzı olacak. Ben de muhtevasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Rum suresinin 20. ayetinin yazılı olduğu bir tablo. Sizi topraktan yaratması onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Sonra bir gördünüz ki siz beşer olmuş, çoğalıp yayılıyorsunuz. Aynı zamanda bu tablonun içinde bir semazen Mevlevi figürü de var. Sayın Genel Müdür tarafından Sayın Bakanımıza arz edildi. Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona eriyor efendim. Teşriflerinizden ötürü bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun.